Ne istiyorsun benden baba ya?
Ferda'nın bize yani yeni duruma bakacak olursak sana ihtiyacı var.
Neden? Öyle birinin bana ne ihtiyacı varmış ki?
Çünkü çok hasta. İlik nakli yapılması gerekiyor iyileşmesi için. Yani birinci derecede bir akrabadan. Benim, benim testim olumlu çıkmadı. Ablanın durumu malum, donör olmaya pek uygun değil. Böyle olunca da
Yani sen annemi öldüren birinin hayatını kurtarmamı istiyorsun benden.
hayır. Bir zamanlar hiçbir şeyden, hiçbir şeyle ilişkisi yokken korkunç bir işe bulaştırılmış. Zavallı bir çocuğa yardım etmeni istiyorum sadece.
Anne katili ne zamandan beri zavallı bir çocuk oldu?
Özgür, o olayda belki de günahı olmayan tek insan Ferda'ydı.
Ya ortada bir günah var. Bir suç var. Bir, bir cinayet var. Ama sorumlusu yok ortada. İntikamımızı da alamıyoruz. Bir de üstüne... Ya baba sen... Hey Allah'ım ya ben gideyim.
Özgür, onun bir... Onun bir çocuğu var.
E hocam? Ne olacak şimdi?
Siz terasa gitmeyecek miydiniz?
Ben de öyle biliyordum hocam ama...
Yani hocam ben bu sahneyi kaçıramazdım. Ya hocam ben bir acayip oldum ya. Yani öyküyle gerçek hayat arasında böyle sıkıştım kaldım falan yani ben... A- affedersiniz hocam yani. Nereye hocam?
Ne bileyim ben.
Ya. Bana böyle bir şey söylediğine asla inanamıyorum.
Ne söyledi tam olarak?
Ya hastaymış falan işte, iyilik mi ne gerekiyormuş, öyle bir şeymiş.
Lösemi büyük ihtimal.
Kan şeysi değil mi?
Hı hı.
Kan şeysi falan değil. Allah'ın adaleti işte. Kimsenin yaptığın yanına kalmıyor.
Kimmiş peki? Ne iş yapıyormuş?
Öğretmenmiş.
Öğretmen mi?
Allah'ın adaleti bu da olabilir.
Ne olmuş yani öğretmen olduysa? Bu adamın bir katil olduğunu ne çabuk unutuyoruz ya abla. Unuttun mu hemen?
Unutmadım tabii Özgür. Ya böyle bir şey unutulabilir mi?
Ee?
Ne yapalım ya? Biz de mi öldürelim?
Yok gerek kalmadı zaten kendi ölüyormuş işte.
Elifçim, ne yapmak lazımmış yani? Nakil filan.
Genetik uyum için yakın akraba olması gerekli. Baban da o yüzden herhalde. Bir de sizin kanınızı test etmek için.
Akraban falan değil ya adam benim. Kendi kanı uymamış beyefendinin. Hayır. Bari ailemize birini alıyorsun, katıyorsun. Bari kanını kendine göre yap ya.
Tuhaf bir söz olmadı mı bu şimdi?
Durum tuhaf valide.
Akrabası peki ne yapacakmış?
Önce kan testi, sonra H L A falan bakılıyor işte. Sonra donörden ilik alınıyor.
Benim kanım olmaz değil mi?
Ne diyorsun abi sen, ne anlatıyorsun ya?
E, soruyorum.
Nehir'cim, sana kan testi yapılırsa sonuç biraz sorunlu olur haliyle. Yani.
Anladım.
Ne anladın abla? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an mesela. Ne konuşuyoruz biz ya? Bir katilin hayatını kurtarmak. Allah Allah ya.
E, bu arada doktor arkadaşımla konuştum. Ne zaman istersek bekliyor bizi. Sen kararını verdin mi?
Ailemize bir doktor şarttı. Senin geldiğin iyi oldu. Ben sadece bir soru sorup gideceğim.
Sor.
Rahmetli anneniz bu konuyla ilgili ne düşünürdü acaba? Hep anlattığın o güzel, iyi kalpli kadın ne tavsiye verirdi şimdi?
O güzel, iyi kalpli kadın şu anda bu adam yüzünden hayatta değil. O yüzden bir şey diyemez.